Bismillahirrahmanirrahim. Mektubat-ı Rabbani'den kırk beşinci mektuba gelmiştik. Devam edelim inşallah. Mevzusu şu. Şeyhin vefatından sonra, yani Baki Billah'ın vefatından sonra Hanigan fukarasına, yani tekenin dervişlerine zahiri destek olması dolayısıyla bir teşekkür izharı. Yani demek ki Seyyid Nakib Şeyh Ferid Buhari Efendi onların dervişlerine maddi destek vermiş, onların kalkınmasını sağlamış. Bu da ona bir teşekkür mektubu gönderiyor. Ayrıca cemiyet insan, yani insanda var olan her şeyin var olması, onun kemaline sebep olduğu gibi noksan kalmasının da sebebi olduğunu beyan ediyor. Ayrıca Ramazan ayının faziletleri ve buna münasip bazı şeyleri bu mektupta yazmış Mektubat-ı Rabbani Hazretleri. Bu mektubu Seyyid Nakib Şeyh Ferid Buhari'ye yazmıştır. E, bu da çok büyük bir zattır, çok değerli bir zattır. Bu Şeyh Nakib Efendi, Allah-u Teala himmetlerini daim eylesin. Allah-u Teala size ecdad-ı kiramınızın yolunda sebat, aylar seneler boyunca üzüntü ve kederi mucip olacak şeylerden sizlere selamet ihsan eylesin. Amin hepimize. Bilmiş olasın ki insan sevdiği ile beraberdir. Kişi kalben kimi seviyorsa onunla beraberdir. Ruhu onunla ikizdir. Ruhu onunladır. Hadis-i şerifinin ifade ettiği mana gereğince Allah'ın veli kulları yüce mukaddes Allah ile olmaktadırlar. Çünkü Allah'ın velisi sürekli Allah'ı düşünüyor. En çok sevdiği de Allah. Dolayısıyla sürekli Allah'la beraberdirler. Bu bedenle ilgilenmek anlatılan engel manilerden biridir. Yani kişinin Allah ile olması, Allah ile birlikteliği, yani o duyguyu yaşaması ile bu bedenle ilgilenmek, bu bedenin tasa, keder, üzüntü vesaireleriyle hemhal olmak, bin bir türlü istek, arzu, bitmeyen istek arzularına hammal olmak, işte kalbin Allah ile iletişime geçmekten manidir. Engel oluyor. Bu heyyulani karargahtan çıkıp, heyyulani yani sonradan var olan, çıkıp bu zulmani kalıptan ayrıldıktan sonra, bu bedenden ayrıldıktan sonra yakınlık için bir yakınlık, ittisal içi bir ittisal oluşur. Yani kişi bu bedenin hengamesinden ayrıldıktan sonra Allahu Teala'ya yakınlığı, yakınlığı arttıkça artar.
Ölüm sevgiliyi sevgiliye ulaştıran bir köprüdür. Ölüm. Bedenin ölümü. Bu et kemik bedenin ortadan kalkması. Kelamındaki mana üstte anlatılanı daha güzel ifade eder. Yani bu bedenin ortadan kalkması sevgili sevgiliye ulaşır. Kalbi Allah ile sürekli hemhal olan artık bu bedenin tüm ıstırabından kurtulmuştur. Artık sadece Rabbi ile hemhaldir. Mesele budur. Yani diyor ya ben e, işte sanki bu dünyada Allah'a kavuşmamış mıyım? Tamam. Bu dünyada da Allah'a kavuşabilirsin. Allah'la muhabbet elde edersin. Ama bu bedenin bin bir türlü istek ve arzuları mevzu bahis olduğu için e, bu istek ve arzular baskılama yapıyor. Kişi Allah'ın muhabbetini daha az hissediyor. Çünkü bu bedenin istek, arzu, sevgi, ıstırapları bir birçok emmareleri kişiyi sürekli meşgul ediyor. Her kim Allah'a kavuşmayı bekliyorsa beklesin. Allah'ın tayin ettiği ecel, vakit elbette gelecektir. Burada bildiğimiz ölümden bahsediyor. Yani ölüm elbette gelecektir. Mealine gelen ayet-i kerimeye muştaklara bir tesellidir. Anlatılan manada ise bir beyandır. Yani ölüm elbette her kişi bulacaktır. Tayin edilen ecel bizi bulacaktır. Bu dünyayı bizden alacak, sonsuzluğa bizi gönderecektir. Yüce Rabbül Alemin huzuruna alnı açık, yüzü ak bir şekilde alsın. Razı olduğu kullarıyla beraber haşreylesin bizleri hepimizi. Evet, bu acizlerin halleri şöyledir. Bu oyalayıcı alakalar onları huzur devletine ermekten alıkoyuyor. Olayı, ola, oyalayıcı alakalar, dünyevi alakalar kişiyi oyalıyor. Gerçekten oyalıyor. Her taraftan oyalıyor. Huzur devleti olan Yüce Rabbül Alemin ile sonsuz muhabbete ermekten oyalıyor. Evet. Din uluları katında, yani din büyükleri katında onların hali harap ve pek beterdir. Dünyevi haller, dünyevi emmareler kişiyi Allah ile irtibat kurmaktan alıkoyuyorsa bu hal din büyüklerinin nazarında çok büyük bir haraptır. Kesiktir, verimsizdir.
Kaldı ki Allah'ın sırlarının kaldı ki Allah sırlarının kutsiyetini artırsın. Büyüklerin ruhaniyetinden istifade edip feyz almak bazı şartlara bağlıdır. İslam büyükleri, Peygamber Efendimiz'den günümüzde kadar yaşayan birçok İslam büyüğü var. Onların mübarek ruhlarından mana hasıl etmek. Evet. Feyz almak. Ruhi duygunluk almak. Ruhi durgunluk almak. Muhabbeti pekiştirmek, muhabbeti ulu etmek, yüce etmek. Evet, bu işte bazı şartlara bağlıdır. Bu şartları da, bu şartları da herkesin yerine, yerine getirmeye takati yoktur. Yani mana erleriyle gönül birlikteliği kazanmak, bu gönül birlikteliğinden güç almak, güçle beraber yüce Mevla'ya ulaşmak, işte buradaki bu birlikteliğe herkes takat getirmiyor. Kuşları bilirsiniz. Sürü şeklinde koşarlar, uçarlar. Önde birisi kanatlarından hava çıkartır, alttakilerine iletir, alttakiler alttakilerine derken koca bir hava çıkar ve kuşlar uçar gider. Birbirlerinden destek alarak. Diyelim ki beş kilometre gidiyorsa birisi, beraber uçtuklarında elli kilometre giderler. Çok daha fazla giderler. Çünkü birbirlerinden destek alırlar. İşte mana ellerinden destek almak da budur. Bir hedef koyar kuş sürüsü önüne, beraber uçarlar o hedefe doğru. Ama birbirlerinin kuvvetinden destek alarak, alarak uçarlar. Birbirlerinin kuvvetlerinden destek alarak uçup e, hedefe doğru gitti, gittiler diye de şirk koşmuş olmazlar. Olayın ehemmiyetini, olayın derinliğini, olayın hakikatini bilmeyenler bu olaylara şirk derler. Çünkü cahildirler, bilmiyorlar. Şirk değildir. Adam girer denize yüzer, acemidir. Bir ustadan eğitim alır. Şirk mi koştu? Ona destek oluyor suyun içerisinde, şirk mi koştu? Adam oturuyor sürücü adayı arabanın koltuğuna. Yanında da işte öğretmen oturur. Öğretmenin ayaklarının önünde de frenle debriyaj olur.
E, sürücü adayının önünde de olur. Sürücü adayı işte frene, gaza, debriyaja basar gider de araba böyle sakin bir şekilde gider. Zanneder ki kendisi sürer. O yoksa yanındaki öğretici ona yardım ederek gitmiştir. Ama hedef menzile, menzile gitmektir. Yoksa e, gidip <laughs> orada yanındaki o hocasına tapmıyor. Evet. Büyüklerin ruhaniyetinden istifade edip feyz almak, onların sahip oldukları o nuraniyetten feyz almak bazı şartlara bağlıdır. Ancak nimet ve ihsan sahibi Allah'a hamdolsun. Bu korkunç hadiselerin zuhuru vaktinde, ürkütücü, korkutucu vakaların çıktığı zamanda nübüvvet ehli beytinden birine bu aciz fukaranın, dervişlerin terbiyesini verdi. Onlara yardımcı kıldı. O nübüvvet sahibi zata salatu selam tahiyyat. Yani bir öğretmen öğrencisine destek verdiğinde öğrenci şirk mi koşmuş olur? Mana ilmini zahiri ilimlerle aynı. Ha zahiri ilimlerde sen hocandan destek alıyorsun, bir şeyler elde ediyorsun. Ha manevi alanda sen hocandan bir şey alıyorsun, destek alıyorsun, yürüyorsun. Aynı olaydır. Aynı meseledir. Evet, onun anlatıldığı gibi yardımcı ve terbiyeci olması sebebiyle bu tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye intizama girdi. O vasıta ile Nakşibendiye birliği bağı bozulmadı diyor burada İmam-ı Rabbani Hazretleri. Durumun anlatıldığı gibi olmasında şaşılacak bir şey yoktur diyor. Bu üstün bağlılığın bu diyarda cidden garip olduğu, yani kişilerin gönülden birbirlerinin bağlılığının bir sarsılmaz olduğu, onun müntesiplerinin dahi bu memlekette azlıkta son hadde vardığı. Ta o zaman bin dört şey yaklaşık dört yüz kırk yıl öncesi için söylüyor. Mana yolunun müntesiplerinin azınlıkta kaldığını. Hele günümüzde tıpkı Ehl-i Beyt mensuplarının diğer nesillere mensup olanlar arasındaki azlığı gibi, nasıl ki e, seyit olanlar tüm insanlar içerisinde azınlık bir grubu teşkil ediyor. Mana erleri de aynen o şekilde çok küçük bir azınlığı teşkil ediyor. Ehl-i Beyt mensuplarından birinin onlara hami ve mürebbi olması en uygundur. Bu yolun öyle biriyle terakki etmesi, edilmesi en uygunu, en layıktır. Ta ki bu büyük devletin tekmili bir yabancıya düşmesin diyor burada İmam-ı Rabbani Hazretleri. E, tarikat yolundaki, yani Nakşibendi tarikatının e, ehil bir elde olması, onu veren, onu insanlara anlatan, o manevi diyarı insanlara tanıtan kişinin ehil olmasını e, diliyor. Bir ehil biri olsun ve diyor bu mana yolundaki bu öğretici diyor yabancı birisine, yani işi bilmeyen birisine geçmesin şeklinde yazıyor. Anlatılan mana icabı olarak bu yolun mensubu fukaraya erdikleri büyük nimete şükür etmek nasıl gerekliyse, anlatılan mana icabı olarak bu yolun mensubu fukaraya erdikleri büyük nimete şükür etmek nasıl gerekliyse, kendilerinin terbiyesini üzerine almak suretiyle büyük bir devlete kavuşmalarına sebep olan zata dahi teşekkür etmeleri icap eder. Yani büyük bir zatın terbiyesinde gelişip büyük bir mana birikimi elde edene diyor teşekkür etmeleri icap eder diyor burada. Şu da bir hakikattir ki batini manada derli toplu olmaya muhtaç olduğu gibi zahiri hallerde de derli toplu birlik olmaya ihtiyaç vardır. Yani nasıl manevi alanda kişiler birlik olduğunda kuvvet ve güç ortaya çıkıyorsa manevi güç, zahiri, olda, zahiri olarak da iman ehli beraber olduğunda birlik, beraberlik ve güç ortaya çıkar. Hatta bu ikinci derecede sayılan ihtiyaç durumu birinciden önce gelir. Yani zahiri olarak Müslümanların bir arada olması, bir, <laughs> bir arada kaynaşmaları, bir mana yolundaki birbirleri bir arada olmaları ve kaynaşmalarından önce gelir. O yüzden malumdur ki günde beş vakit camiye, cemaate çağırır Yüce Rabbimiz Müslümanların zahiren birlik ve beraberlik içerisinde olmaları için. Ezan okunulur ve Müslümanlar camiye davet edilir. Beraber topluca namaz kılıp birlik, beraberlik ruhunu ortaya çıkartmak için. Ve diyor bu ikinci derece, yani zahiri olarak bir araya gelmeleri ikinci, birinci derecedeki yani batini manadaki bir araya gelmelerinden çok daha öndedir. Mahlukatın dahi en muhtaç olan insandır. Tüm mahlukat içerisinde en muhtacı insandır diyor ki öyledir. İçinde bulunduğu ihtiyacın şiddeti de toplayıcı olması yolundan gelmiştir. Bu ihtiyacın şiddeti neden kaynaklanıyor? İnsan toplayıcı bir varlıktır. Şuyum olsun, buyum olsun, etrafına birçok çer çöp toplar. Evet. Hiç kendisine lazım olmayacak şeyleri dahi dolabına koyar, depolar. Ve ne yapacaksın? Hiç lazım olmayacak şeyler. Her şeyi depolar.
<coughs> İçinde bulunduğu ihtiyacın şiddeti toplayıcı olmasından dolayıdır. Zira sair mahlukatın tümüne lazım olan şeyler tek başına insanın kendisine lazımdır. Yani tüm mahlukata baktığımızda her birisi anlık ihtiyacını giderir, keyfine bakar. Tekrar aç olduğunda tekrar arar, sağa sola arar, bir şeyler bulur yer, tekrar keyfine bakar. İnsan ise tüm hayvanların elde etmiş olduğu olarak her şeyi toplasalar gene de gözü doymaz. Kendisini işte ne diyeyim, muhtaç zanneder, muhtaç addeder. Böylece kendisine lazım olan her şeye bir bağlantısı vardır. Her neye ihtiyaç duyarsa bir bağlantı elde eder. Ekmeğe bağlantı elde eder, elektriğe eder, telefona eder, arabaya eder, eve eder, bahçeye eder, ne bileyim çocuğa eder, annesine eder, babasına eder. Her bir varlığa karşı bir e, bağ elde eder. Sayısız bağ ortaya çıkar. Kafası nereye ulaşacak ki? Bir sağa, bir sola, bir ileri, bir geri, bir ne bileyim. Dünya kadar bağ. Bu durumu ile onun bağları bütün mahlukatın bağlarına pek çok olmaktadır. Bir hayvanın bağları çok azdır. Çok az bağı vardır. O yüzden kafası rahattır. Hiç depresyon hapı kullanmaz. Sakindir, sa sa sakin bir şekilde yaşar geçer dünyada. Ama insanın bin bir türlü meşgalesi olduğundan sürekli teşkale içerisindedir. Evet. Bu bağlantı kurduğu şeylerin her biri yüce mukaddes zatın rızasını, yüz e, şey irazını yani yüz çevirmesini gerektirmektedir. Bakın burası da çok önemli bir e, parantez içi. İşte bu aşırı bağ, bu aşırı bağ ne oluyor? Bu defa mukaddes zattan, mukaddes zattan irazını gerektirmektedir. Yüz çevirmesini gerektirmektedir. Çünkü insanın kalbinde aynı anda iki muhabbet bulunmaz. Bağ olarak muhabbet. Ne kadar bağ çoğaldıysa o kadar Allah'a doğru bağı azalır. İş bu anlatılan mana icabıdır ki insan mahrumiyet cihetinden mahlukata nazaran pek çok sıkıntıya düşmüştür. Tüm mahlukattan en çok sıkıntıya düşen insandır. Bu mana üzerine gelen bir şiir şöyledir. Halkın ötesindedir insanın mertebesi, bundandır huzur izzetinde gerilemesi, ayrılmazsa uzaklığından gurbet halinden, bulunmaz hiç mahrumiyette insan gibisi. İnsan gibisi mahrum olan başka bir varlık yoktur.
İnsanın bütün yaratılmışlardan daha faziletli olmasına gelince bu dahi onun cemiyet yani toplayıcı olmasının icabıdır. Zira onun mana aynası pek tamamdır. Tüm halkların aynalarında her ne gibi bir şey zuhura gelirse onlar tek tek insanın aynasında da parlar. Bakın burası ne kadar güzel bir konu. Nasıl e, insan dünyevi meşgalelere bağlarını atıp, oltalarını atıp birçok şeyi kendisi üzerinde toplamayı istiyorsa ve bu yönden de fakirlik yaşıyorsa, çünkü hepsine ulaşamaz, bu yönden de depresyona giriyorsa, bunun bir de zıttı vardır. Zıttı vardır. Tüm mahlukatın, tüm mahlukattan Allah'a giden yolları kendisinde celp eden, kendisinde cem eden, kendisine celp eden, kendisinde cem eden bir varlık hüviyetini elde etmiştir Allah'ın izniyle. Dolayısıyla, dolayısıyla tüm varlıkların sahip oldukları aynedarlığı insan kendi aynasında seyreder. İnsan kendi aynasında tüm mahlukatın varmış olduğu güzelliği, eğer ki insan bağlarından kurtulursa tümünü seyreder. Bağlarından kurtulmazsa bağlarına mahkum kalır. Evet, işte bu cihettendir ki insan tüm yaratılmışların en faziletlidir. İşte bu cihettendir ki insan tüm yaratılmışların şerlisidir. Hem en hayırlısıdır, hem en şerlisidir. Fazilet tarafında Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam vardır. Şerliler tarafında ise Ebu Cehil-i Lain vardır. Hiç şüphe yoktur ki zahirde bu fukara dervişlerin topluluğuna tekeffül etmektesiniz. Haliyle Allahu Celle Allah Celle Celaluhu celil olan Allah'ın ihsan eylediği başarı ile. Burada mektubu gönderen şahsa diyor ve siz burada yaşayan dervişlerin e, maişetine, buradaki yaşamlarına tekeffül ediyorsunuz, aracılık ediyorsunuz. Onların yaşamlarını sağlıyorsunuz. İşte yemeklerini gönderiyor, demek ki sularını gönderiyor vesaire, ihtiyaçlarını karşılıyor. Burada o da e, ona bir dua ediyor. Ve devam ediyor. Diyor ki ve çocuk babasının sırrını taşır. Çocuk babasının sırrını taşır. Hükmünce aynı şekilde vasıtanızla batıni manada toplu hale ereceklerine ümit tamdır.
Diyor siz diyor mektubu yaza, yazdığı kişiye söylüyor. Diyor sizin vasıtanızla diyor batını manada inşallah buradaki dervişlere, evet, hale ereceklere dair ümit tamdır. Hal sahibi olmak. Bir kal sahibi olmak vardır. Sürekli takır takır konuşur. Bir de hal sahibi olmak vardır. Kalbi Rabbi ile hemhaldır. İki tür iletişim insanda söz konusu. Bir söz, sözlü iletişim söz konusu. Bir de hal, kalbi iletişim söz konusu. Ve devam ediyor. Diyor ki kıymetli mektubunuz mübarek Ramazan ayında geldi. Dolayısıyla hatıra geldi ki bu kadri yüce ayın faziletlerinden bir nebze yazayım. Ramazan'la alakalı birkaç konuyu buraya yazıyor. Diyor ki bilinmesi gerekir ki Ramazan ayı büyük bir aydır. Bu ayda nafile olarak yapılan namaz, zikir, sadaka ve benzeri ibadetler diğer aylarda eda edilen farz ibadetlerin sevabıyla eşittir. Yani normal vakitlerde kılmış olduğumuz namaz, farz namazlar, normal vakitlerde kılmış olduğumuz farz namazlar, Ramazan'da kılmış olduğumuz sünnet namazlar. O sünnet namazların bize vereceği sevap normal vakitlerde farz namazlardan elde etmiş, ettiğimiz sevapla eşdeğerdir. Ee, normal zamanlarda vermiş olduğumuz zekat, Ramazan'da vermiş olduğumuz sadaka, o sadaka o zekata eşdeğer sevap insana veriyor. Yani Ramazan'da işlenilen her bir sünnet, e, diğer vakitlerde kılınan, diğer vakitlerde yapılan farz ibadetle eşdeğer sevap insana kazandırıyor. Ramazan ayında bir farz ibadeti eda eden, diğer aylarda yetmiş farz ibadeti eda sayılır. Yani sen diyelim ki Ramazan'da bir sabah namazı kıldın, diğer vakitlerde, diğer Ramazan dışındaki aylarda kıldığın yetmiş sabah namazının sevabına eşdeğer sana geliyor. Bir kimse Ramazan ayında bir oruçluya iftar ettirirse kendisi için günahlarına kefaret olacağı gibi boynunu da ateş azabından kurtarmış olur. O iftar ettirdiği kimsenin sevabı kadar kendisine sevap verilir. O kimsenin sevabından da bir şey eksilmez. Ramazan ayında bir kimse kölesinin veya hizmetinde bulunan işçisinin vazifelerini hafifletirse, görevlerini azaltırsa, hafifletirse Yüce Allah kendisini bağışlar ve cehennem azabından azat eder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayına girdiği zaman bütün esirleri serbest bırakırdı, dilenciye ihsan ederdi.
Bir kimse Ramazan ayında hayırlı işler ve yararlı amellerde başarılı olursa sene boyunca başarılı olur. Bu Ramazan ayı dağınıklık ve perişanlık içinde geçerse sene boyunca dağınıklık ve perişanlık sürer. Bunun için mümkün olduğu kadar bu ay içinde gönül birliği elde etmeye bakmalı, bakılmalıdır. Böyle bir şey için de bu ay ganimet bilinmelidir diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri burada. Yüce Subhanallah bu gecelerin her birinde, yani cehennem, e, Ramazan gecelerinin her birinde cehennem azabına hak kazanan binlerce kimseyi azat eder. Subhanallah. Bu ay içerisinde, Ramazan ayı içerisinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincire vurulur, rahmet kapıları açılır. İftarda acele etmek, sahuru biraz sona bırakmak sünnettir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, Resulullah Efendimiz önemle dururdu. Yani iftarı erken açmak, sahuru da geciktirmek. Bu işlerde önemle durmak şu manayı çıkarır: kulluk makamına uygun bir şekilde ihtiyacını arz etmek. Hurma ile iftar etmek sünnettir. Resulullah Efendimiz iftarda şu duayı okurdu. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı. İnşallah ecir sabit oldu. Bu ayda teravih namazı kılmak, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek sünnet-i müekkededir. Bunların neticesi pek faydalıdır. Allah-u Teala hepimizi muvaffak eylesin. Habibi hürmetine ona salatu selam olsun. Söylenecek bazı cümleler kaldı. Ee, mübarek mektubunuz Ramazan'ın ortasında bana geldi diyor. Yoksa emre imtisalde kendime müste- müsamaha etmezdim. Demek ki ona bir görev vermiş. İmam-ı Rabbani Hazretlerine bir görev vermiş o mektubu gönderen kişi. İmam-ı Rabbani Hazretleri de e, Ramazan olduğu için işi biraz geciktirmiş. E, işte burada özrünü istiyor ve devam ediyor ki mezkur Ramazan ayından sonra konuşmak gaybe hüküm ve uzun em, uzun emele mebni bir şeydir. Bütün mesele sizin rızanızı almaktır. Hiçbir şekilde nefsimi esirgemek cihetine gitmiyorum. Düşünsenize. Edebe bakın ya. Bizler bir hata yaptığımızda ne diyoruz? Özür dilerim. Burada İmam-ı Rabbani Hazretleri ne diyor? Diyor, iş sizin rızanızı almaktır. Yoksa diyor ben özür dileyip kendimi saf ettirmek değil diyor. Kaldı ki zahir ve batin sizin haklarınız üzerimizdedir diyor. Mektup gönderdiği zata diyor. Hem zahiri hem batini haklarınız üzerimizdedir diyor. Önderim, önderimiz Hazretleri şöyle buyurdu. Şeyh Cio'nun <laughs> Şeyh Cio'nun hepinizde sabit olduğu mukarrer hakları vardır. Zira o bu toplu halinizin oluşmasına bir sebeptir. Demek ki oradaki Baki Billah Hazretlerinin dergahında hizmet eden Ve e, oradaki dervişlerin toplanmasına neden olan, sebep olan, e, o mana ilminin oradaki insanlara ulaşmasında vesile olan büyük bir şahsiyetmiş. O yüzden Baki Billah Hazretleri öyle demiş. Tabi bu mektup onun vefatından sonra yazılan bir mektup. Diyor şey, e, Baki Billah öyle şöyle demiş. Şeyh Ciyo'nun hepinizde sabit olduğu mukarrar hakları var. Zira o, bu toplu halinizin oluşmasına bir sebeptir. Allah-u Teala hepimizi rızası bulunan amellere muvaffak eylesin. Resulullah Efendimiz onun şerefli âli hürmetine, ona ve diğerlerine salatu selamlar. Bundan fazlasını yazmak ise baş ağırtmak olur. Evet, Allah-u Teala o büyüklerin himmetini, o büyüklerin e, yolunu bizlere daim eylesin. Yollarında olan kullarından bizlere eylesin. Kalbi hal ile dolan, ruhu hal ile dolan, sırrı hal ile dolan, hafi ve ahfası hak ile buluşan kullarından eylesin. Bugünlük de bu kadar. İnşallah bir dahaki mektupta buluşmak üzere. Sizleri rahmeti Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler, selametle.